Merhaba arkadaşlar. Bugün Buenos Aires'te çok sevimli bir satranç kafedeyiz. Aslında burası çok eski bir satranç kulübü olarak geçiyor ve hala aktif olarak derslerin verildiği bir yer. Gerçekten çok fantastik ve oldukça havalı bir yer. Bir de başkanlığıyla alakalı bir bölüm oluşturmuşlar. Tabii ki Max Euwe gibi büyük bir ustanın da bulunduğu bir köşedeyiz. Ve burada tabii ki dünya şampiyonlarıyla alakalı resimleri görme imkanınız var. Magnus Carlsen'e kadar gidiyor. Linklerini göremedim. Sanırım tartışmaların açık olduğu bir yer tabii ki bir noktada. Linkler de burada bir parça olacaktır. Garry Kasparov, Kramnik, Topalov, Anand, Magnus Carlsen. Tabii ki bildiğiniz üzere büyük usta. Ama benim için en fantastik olan iki kısma gideceğiz. Burası bir satranç sınıfı. Yani burada eğitim alabilirsiniz, derslere katılabilirsiniz. Taşlar, ortam, yani burayı bozmadan bir şey inşa etmeye ve devam ettirme fırsatlarını yakalamışlar. Ama şimdi bahsedeceğim kısım. Evet, diğer bir sınıf eş zamanlı olarak derslerin olduğu ve işte ilk masamızdayız. Masanın özel olması nedeni bu salonda, burada oynanmış bir oyundan bahsediyoruz. Ve konumu, masayı gördüğünüz gibi bir müze şekline getirmişler. Capablanca ve Alekhine arasında oynanmış bir oyundan bahsediyoruz arkadaşlar. Pozisyon tahta başında durmuş, notasyonu burada görebilirsiniz eş zamanlı olarak. Ve tabii ki de eski bir satranç saatinden bahsediyoruz. Oldukça büyük ve değerli olduğunu söyleyebiliriz. Bu oyun analizini beraber yapıyor olacağız ama sadece bu da değil. Şimdi gideceğimiz yer Bobby Fischer. Right? We are going to for Bobby Fischer.
Bobby Fischer Petrosian.
Yes. Bobby Fischer ve Petrosian arasında oynanmış bir maça gidiyoruz. Yine gördüğünüz gibi aslında burası 3 katlı. Aşağısı girişte, burası birinci kat, yukarıya doğru burada kadın büyük ustaların yine sıralandığı bir kısmı görebiliyorsunuz ve yukarı doğru giden bir sınıfların olduğu bir alan daha var açıkçası ve burada bir yine oldukça geniş bir bekleme alanı gibi bir şey oluşturmuşlar. Fakat herhangi bir sandalye görmüyorum. Sanırım buralarda oturma imkanları olabilir insanların. Burası benim için birazcık daha değerli bir hale dönüşüyor. Sadece oyundan dolayı değil, aynı zamanda da tablolarla kaynaklı olan bir süreç. Çünkü burada göreceğiniz tablolar var ve sadece burayı satranç olarak değil, aynı zamanda satranca değer katmak, kültüre değer katmak üzere sanata verdikleri değeri de görebiliyorsunuz. Oldukça güzel çizimler var.
Ya benim çok hoşuma gitti. Yani öyle küçük bir detay ama bence çok değerli bir kısım. Şimdi evet, çok değerli bir oyunda Petrosian ve Spassky. Yine burada oynadıkları bir maç, satranç merkezinde oynadıkları bir maçı alıyorlar. Pozisyonu tabii ki tutuyorlar ve yine sergilemek amacıyla güzel bir pozisyonu, güzel ve değerli bir maçı tahta başında oynadıktan sonra bu şekilde saklıyorlar ki bu da bence onlara gösterilen hem saygı hem de satrancın değeri adına beni çok etkiledi açıkçası. Evet, burada Petrosian ve Fischer arasında oynanmış bir oyunu görüyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim tablonun burada oynanmış dergisini de aynı şekilde buraya eklemişler arkadaşlar ve tabii yine büyük ustaların karşısı Spassky ve Fischer ki hikayesi oldukça değerli olan bir süreçti. Tabii siz Fischer'ın hikayesini yine bizim kanalımızdan da tekrardan izleme fırsatı yakalayabilirsiniz diyorum ve burada görebileceğiniz kitaplar var. Satranç tarihleri, kitaplar ve sanal olarak göreceğiniz çok belge de var. İlginç büyük kupalar olarak ve tabii ki yine kitaplık olarak anlatabileceğiniz, görebileceğiniz diğer çeşitler var. Oldukça eski kitaplardan bahsettik. Burada Karpov'un kitabı var. Mikhail Tal adına yapılmış bir kitap var. Şu kitap üzerine biraz konuşma fırsatımız oldu. Bu Najdorf'un sanırım 1954 basımı olması lazım ki kitabı olduğundan bahsettiler çeviri olarak. Ben size daha sonra hangi kitabı aldığımdan da bahsedeceğim. Çünkü Capablanca'nın 1943 basımı olan bir kitabını bulma fırsatı oldu. Açıkçası onu almış oldum. Şimdi içeriye girmek istemiyorum çünkü bir turnuva oynanıyor. Ben gösterebilirim. Burada oynanan turnuvalar var. Eş zamanlı olarak insanların gelip vakit geçirebileceği, oynayabileceği turnuvalar. Son sınıftayım. Şimdi burası yine öğrencinin buluşup eğitim aldığı bir yer ve satrançla dolu olan bir yerden bahsediyoruz. Satranç kültürüyle büyümüş bir kurumdan bahsediyoruz. Burada da eğitimin yanı sıra gösterdiğim gibi kafedeki vakit geçirmeler, eş zamanlı olarak insanların oynadığı turnuvalar ki turnuva direktörüyle de görüşme fırsatımız oldu. Kendisinin düzenleyeceği ve Arjan Tari gibi büyük ustanın da oynayacağı bir organizasyonun içerisindeler. Ama benim için biraz önce bahsettiğim gibi değerli olan kısım satranca verdikleri kültüre, değere ve satrancın getirilerine gösterdikleri kısımdan dolayı beni çok etkiledi diyebilirim. Şimdi lütfen analizi yapalım ve yazlarla ondan sonra videoyu da tamamlayıp fırsatı bulmuş olacağız ve E4 oynayalım. Ne dersiniz? E4. Thank you.